Usta selamun aleyküm. Tıraş ne zaman biter? Aleyküm selam. 2 saate biter. 2 saate. Tamam. Selamun aleyküm. Tıraş ne zaman biter? Yarım saat veya bir saate biter. Hı, tamam. Allah Allah. Merhaba, yine ben geldim. Tıraş ne zaman biter? 15 dakikaya biter. Tamam. Mahmut bana bir baksana. Efendim patron. Şu adamı bir takip etsene, bir nereye gidiyor? Çok merak ettim ya. Tamam patron, hemen gidiyorum. Patron, öğrendim nereye gittiğini. Nereye gidiyormuş? Sizin eve. İnşallah anneannem ölür. Oğlum ne diyorsun sen, manyak mısın? Ah, ölüyorum galiba. İnşallah dedem de ölür. Oğlum bak, böyle dualar etmemelisin. Gerçekten çok günah. Ulan hain torun, bak ben de ölüyorum. İnşallah babam da ölür. Tövbe Allah'ım sen koru ya Rabbim. <laughs> Sen niye ağlıyorsun? Bizim kapıcı ölmüş de ona ağlıyorum. Anne anne.
Efendim oğlum.
Anne senin burandakiler ne?
Bunu yarın kahvaltıda sor, tamam mı? Umarım sormayı unutur ya.
Baba baba. Efendim oğlum. Baba annemin burasındakiler ne? Onlar balon. Neden orada bir balon var ki? Şöyle, annen öldüğü zaman biz o balonları patlatırız, sonra annen cennete gider. Ha, anladım. Baba baba koş, annem ölüyor. Sakin ol evlat, ne gördün? Baba annem ölüyor galiba. Amcam annemin balonlarını patlatıyor.
Where's Ollie with the motherfucking
Gel yo Chris, gel şantan.
Merhaba hayatım. Selam canım. Benim için bir kerecik sakalını keser misin? Aşkım vallahi olmaz. Eğer ben sakallarımı kesersem karım beni öldürür. Ha, ne olur ne olur. Aşkım vallahi olmaz. Karım bundan gerçekten hiç hoşlanmaz. Lütfen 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 bir kere. Ah tamam, keseceğim. Evet be, oley oley. Güzel. Kocacığım sen mi geldin? Ahmet burada olmamalısın. Birazdan kocam gelecek. Alo, resepsiyon mu? Hocam acil 402 numaralı odaya yardım gönderir misiniz ya? Karımla kavga ettim de kendimi camdan atacağım diyor.
Beyefendi, o sizle karınızın problemi. Bu bizi ilgilendirmez.
Lan cam açılmıyor. Alo oğlum ya, bahçeye domates ekmem gerekiyor da çok yaşlandım ya. Baba sakın bahçeyi kazmayın, cesetler bahçede. Amcacım merhaba, telefon konuşmanızı dinledik de. Polis. Ekip kazın bahçeyi. Yavrum bahçede bir şey bulabildiniz mi? Evet amirim, dinliyorum. Tamam. Amca kusura bakmayın ya, yanlış ihbarmış. Alo baba, bütün polisler bahçeyi kazmıştır. Artık domateslerini ekebilirsin.
Anne, ben İngiltere'ye gidersem onlarla nasıl anlaşacağım?
Oğlum bak, konuştuğun her cümlenin sonuna in koyacaksın. Onlar zaten seni anlarlar.
Tamam anne. Ne yapsam ya? Ben bir çay içeyim. Garson, bana bir çay getirebilin.
Bak ben ne güzel İngilizce konuşuyorum değil mi?
Ben Türk olmayan sen nah içerdin çayın. Selamlar, güller ne kadar? Bir tanesi 3 lira, 3 tanesi de 10 lira. Burada 3 lira var, bir tane alabilir miyim? Tabii, şöyle vereyim. Bekle bekle, şu 3 liraya bir tane daha verir misin? Tamam, bunu da veriyorum. Bir dakika bekler misin? Şu 3 liraya bana bir tane daha verir misin? Tamam, buyurun. Dostum bence sen bu işi bırak. Bak 3 tane gülü de 9 liraya aldım. Hani 10 liraydı? Beyefendi bu taktik sayesinde zaten herkes bir tane değil 3 tane gül alıyor.
Oh no, I hope I don't fall.
Can't no hoe tell me shit. Cause bitch, I'm the shit. Oh, my mom and my sis had to kick my own blood out. They must forgot I was a crip.
Berke, derhal buraya gel. Efendim patron. Müşteri çıkarken müşteriyle tartıştığını gördüm. Öncelikle sana şunu söyleyeyim ki müşteri her zaman haklıdır. Anlıyor musun? Anlıyorum efendim. Müşteri her zaman haklıdır. Müşteriyle niye tartıştınız? Dedi ki patronunuz gerçekten aptalın birisi. Ciddi misin? Sen ona ne dedin? Müşteri her zaman haklıdır.
Wait! Okay. Help you one more time, girl. Okay? And not kick me. This one's harder. Ugh. No. No. Yeah. Your ass better not get stuck again.
Evet çocuklar, bu 200 lirayı kim ister? Bu 200 lirayı aranızdan birine vereceğim. Ama önce şunu yapmam gerekiyor. Peki şimdi bunu kim ister? Tamam, peki bunu yaparsam? Peki şimdi bunu kim ister? Bu dersten öğrenmeniz gereken şey, ben bu paraya ne yaparsam yapayım değerini kaybetmez. Hala 200 lira. Hayatta birçok kez yanlış kararlar alırız. Gerçekten çok üzülürüz ve gerçekten kendimizi çoğu kez çıkmazda hissederiz. Ama şunu unutmayın ki siz de aynı bu para gibi asla değer kaybetmezsiniz. Hepiniz özelsiniz. Sakın unutmayın. Oğlum ben çıkıyorum, bir şey istiyor musun? Anne gelirken bir koli beyaz yumurta alır mısın? Ne olur. Oğlum daha dün yumurta aldım, evde var. Anne onlar olmaz, onlar kahverengi, bana beyazı lazım. Oğlum yumurta yumurtadır. Neden beyaz istiyorsun? Ha, kek yapacağım da tarifte yumurtanın beyazını kullanın yazıyor. Merhabalar, çok acil internetin şifresini alabilir miyim? İçecek almalısın. Tamam, bir tane kola alayım. Pepsi olur mu? Olur olur. Ne kadar? 5 lira. Şöyle vereyim. İnternetin şifresi neydi? Şifre içecek almalısın. Birleşik ve hepsi küçük harf. Söyle bakalım asker, nerelisin? Maraşlıyım komutanım. Bir daha söyle bakalım, nerelisin asker? Maraşlıyım komutanım.
Evladım bak son kez soruyorum sana. Nerelisin? Kahramanmaraşlıyım komutanım. Ha şöyle ya. Sen nerelisin asker? Kahraman Sinopluyum komutanım. Yaşamak için tek şansı beyin nakli. Biz ilk defa böyle bir ameliyatı bu hastanede yapacağız. Tabi bütün masraflar da size ait. Peki ama doktor, bu ameliyatın fiyatı ne? O kullandığınız beyne göre değişir. Misal bir erkek beyni alırsanız 5000 dolar ama eğer bir kadın beyni alırsanız 200 dolar. Peki bu fiyat farkının nedeni ne? Aynı araç gibi. Kadınlar beyinlerini çok kullandığı için ucuz oluyor. Ama erkekler beyinlerini kullanmadıkları için 0 kilometre araç gibi hep pahalı oluyor. Hayatım sen bu saate kadar neredeydin? Güzellik salonundaydım aşkım. Ha sıra gelmedi galiba. Oğlum hadi kalk, okula geç kalacaksın. Ya anne ben okula gitmek istemiyorum ya. Nedenmiş o? Okula gitmemen için iki sebep söyle bana. Bir, okuldaki öğretmenler beni sevmiyor. İki, okuldaki öğrenciler de beni sevmiyor. Bunlar okula gitmemen için ciddi sebep değil. Hadi kalk değiş üstünü, okula gideceksin hadi. Tamam anne, sen de okula gitmem için iki neden söyle o zaman bana. Bir, 50 yaşında koskocaman adamsın. İki, okulun müdürü sensin. Bakkal amca bana iki tane yumurta verir misin? Al bakalım tatlı çocuk. Ama sen bana hep küçük yumurtalardan veriyorsun. Şimdi sen küçüksün ya, taşıması kolay olur o yüzden. Öyle olsun, al bakalım parasını. İyi de yavrum, eksik para verdin. Sen de yaşlısın ya, sayman kolay olur.
Smoke weed every day.
Hayatım elektrikler gitmiş, yapar mısın? Üf, elektrikçi miyim ben? Sular gitmiş, bari ona bir bak. Sucu muyum ben? Üf, tamam şu kapının kulbunu tak o zaman. Kapıcı mıyım ben? Allah senin belanı vermesin ya. Ertesi gün. Hayatım elektrikler gelmiş, sular da gelmiş. Kapı kolu da takılmış. Kim yaptı bunları? Ha yoldan adam çevirdim de bunları yapsın diye. Dedi ki ya pasta yaparsın ya da benim olursun. Aferin akıllı karım benim. Pasta yaptın değil mi? Pastacı mıyım ben?
Smoke weed every day.
Kanka şuna bak, pastaneden 3 tane kek çaldım. Oo kanka sen bayağı çaylakmışsın ya. Çaylak mı? Beni takip et. Bunu doğru yoldan nasıl yapacağını göstereceğim sana, gel. Tamam. Selamlar, siz mi ilgileniyordunuz? Evet ben ilgileniyorum, buyurun. Şimdi beni iyi dinle. Sana sihirbazlık gösterisi yapacağım. Sihirbazlık, tamam, ne yapacaksınız? Eğer keklerinizden 3 tanesini yiyip daha sonra tekrar o kekleri ortaya çıkarırsam hiçbirine para ödemem. Anlaştık mı? Oo tamam, kabul. Tamam o zaman başlıyorum. Nasıl geri getireceksin bunları? Tuvalette mi? Nasıl sihir bu ya? Hayır tabii ki de. Şimdi hemen arkadaşımın çantasını kontrol edin. Evet arkadaşlar, tavuk size ne verir? Kanka yemin ediyorum şu hocanın dersi o kadar sıkıcı ki. Berke neden dersimde konuşuyorsun? Kalk bakayım ayağa. Söyle bakalım tavuk bize ne verir? Yumurta verir hocam. Peki koyun bize ne verir? Et. Peki köpek bize ne verir? Ödev.
Smoke weed every day.
Smoke weed every day.
Polis bey durun lütfen, ceza yazmayın. Üzgünüm beyefendi, yanlış park etmişsiniz. Aa hadi ama domuz olmayın. Memura hakaretten sana bir tane daha ceza yazıyorum. Yemin ediyorum gerçekten aptalın tekisiniz. Evet, bir ceza daha yazıyorum. <laughs> Bundan daha iyi yapabileceğiniz bir şey yok mu? Demek hala akıllanmıyorsun. Bir tane daha yazıyorum. Adamsan bir tane daha yaz lan. Vaktimi harcadığın için bir tane daha yazıyorum. O kadar sıkıcısın ki kesin karın senden ayrılmak istiyordur, bak yalan söylemiyorum. Ulan kendin kaşındın. 3 tane daha yazıyorum lan. 3 tane daha, hadi bakalım. Valla bayağı eğlendim ya, otobüsüm kaçacak, ben gidiyorum.